Kompleks sayılar soru alıştırmalara devam ediyoruz arkadaşlar. Bakınız üç artı iki i ile bir artı dört i'nin toplamı nedir arkadaşlar? Bakınız R ile R'li sanalda sanalı topluyorum. dört artı altı i'dir. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Geçtim. iki z eksi z'nin eşleniği eşittir bir artı sekiz i olsun. Buna göre z nedir? Bu tip soruları şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakınız. Şu z yerine x artı iy yazıyorum. Z'nin eşleniği de x eksi iy'dir. Hatırladınız mı? bir artı sekiz i. Şimdi bu ikiyi dağıtacağım. iki x artı iki y i eksi x artı y i eşittir bir artı sekiz i. Buradan sonra R L ile R'ler iki x eksi x daha x yapar. iki y, y daha üç y yapar i parantezindeyken. Buradan bir artı sekiz i'dir. Şimdi R, R L eşit, sanalda sanala eşit olduğunda x eşittir bir, y eşittir üç y eşittir sekiz. üç y eşittir sekiz. Buradan y eşittir sekiz bölü üçtür. Demek ki z eşittir x artı iy dendiğinde x yerine bir, y yerine sekiz bölü üç yazarsam kompleks sayımızı bulmuş olurum arkadaşlar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Başka bir problem çözelim arkadaşlar. Z artı üç z eşlenik on iki artı üç i olsun. Şimdi buna bakacağız, tamam. Şimdi burada z nedir? Soru bu. Hemen az önceki gibi z yerine x artı iy yazacağız. üç çarpı x eksi iy. on iki artı üç i. Tamam. Şimdi x artı iy artı üç x eksi üç y i eşittir on iki artı üç i. Şimdi üç x, x daha dört x. Y parantezini alıyorum. Şey, i parantezini alıyorum. Sanal kısımları i parantezine alırsam y'den üç y çıktı. Eksi iki y kalır. on iki artı üç i. Şimdi reel kısmı reel kısmı istiyorum. Ne gelir? dört x eşittir on ikiden x eşittir üç gelir. Tamam. Sonra sanal kısmı sanal kısmı eşitlersem eksi iki y eşittir üçten y eşittir eksi üç bölü iki gelir.
Bu kadar. Buraya kadar tamam mı? İşte z kompleks sayımız bu durumda arkadaşlar. Z kompleks sayımız demek ki z eşittir x artı i'y diye üç artı üç bölü iki i. Hani eksi üç bölü iki i. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Şöyle kaydıralım. Tamam. Başka bir soru çözelim. Bu kalıptan soruyu atlıyorum. Başka bir kalıba geçeceğim. Hah. Bu kompleks sayılarda çarpma mesela. beş artı. O zaman şöyle yapalım. Şimdi beş artı üç i ile dört eksi üç i'nin çarpımı nedir? Soru bu. Şöyle ki. Şimdi buna bakalım. Var mı fikri olan? Bir kelime söyleyeceksiniz, aferin diyeceğim, o kadar. Nasıl yapıyoruz? Böyle çarpmalar nasıl yapıyorduk biz? Önceden öğrenmiştik bak. Az çok. Hatırlayın. Yok. İyi. Ben o zaman yapayım. Tamam. Siz bilirsiniz yavru ceylanlar. Aa diyeceksiniz şimdi biraz sonra. Ama işten geçmiş olacak. Böyle yapıyorduk ya, pencere metodu diyecektiniz. Ya ya. Şimdi bak, burası beş, burası üç i, burası dört, burası eksi üç i, burası yirmi, on iki i, eksi on beş i, burası da dokuz. Neden? Eksi üç kere üç, eksi dokuz, i kere i, eksi bir, eksi bir kere eksi dokuz, artı dokuz. Buradan bu sorunun cevabı yavru ceylan yirmi dokuz. Şimdi eksi on beş i, aferin, eksi üç i, bu kadar. İki kompleks sayının çarpımını böyle bulacaksınız arkadaşlar. Tamam. Mesela tamam öyle olsun, öyle kalsın bir dakika. Buyurun. Arkadaşlar değişik bir soru çözelim. Bakın.
Hocam diğeri olsun.
Şu mu? Bu olsun bir de. Bak şimdi. Bak şimdi. Z eşittir iki artı dört i verilsin.
Gölge oluyor hocam.
Ee, iğrenç. Normal biz yazar da şimdilik sonra oynarız.
Hocam karnavalda yapsaydım ya.
Sonra ben sizinle oyun oynayacağım, tamam. Bak şimdi. Z eşittir iki artı dört i verilsin. Z'nin tersi nedir? Bak bunu hiç yapmadık sizinle. Z'nin tersi nedir? Bak şimdi çözüyoruz. Z'nin tersi bir bölü Z'dir. Şimdi Z yerine ne yazacağım? iki artı dört i. Şimdi ne yapacağım? Önceki dersten çalıştık. Bu iki artı i'nin eşleniği iki eksi dört i'ydi. Pay ve paydayı iki eksi dört i ile çarpacağım. O zaman yan tarafa kayıyorum. iki eksi dört i bölü dört artı on altıdan iki eksi dört i bölü yirmiden e, bu sadeleştirirsem bir bölü on eksi bir bölü beş i elde edilir. Z, Z ters budur arkadaşlar bu soruda. Çok zor olduğunu düşünmüyorum. Bugün burada dersimizi bitiriyorum. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle Allah'a ısmarladık.
Eyvallah.